Ne haber arkadaşlar, ne haber arkadaşım, hepiniz hepinize hoş geldiniz. Ben Dyna. Bugün 9 ve 1 atacağım Mortis'le. 9 Frank 1 Mortis yapacağız. Eğer size bu etkinliklere katılmak istiyorsanız tek yapmanız gereken Instagram kanalıma gelmek. Şu an 64 kişiyiz, oraya da 100 kişi yaparız umarım. O zaman geçelim de şu an bu maç Enzo'nun şey almasından dolayı konuşamadım. İptal oldu. Hadi diğer maça geçelim. Abone olup like atmayı unutmayın. <sighs> Desteklerinizi görelim. Ve bunu Süleyman Serin'den gördüm. Aynen. Öteki videoyu da Süleyman abimden görmüştüm. Yorumlara demişsiniz, haklısınız, kusura bakmayın. O zaman geçelim abi. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza girdik. Umarım maçta yaparız bakalım. O 9 ve 1. Umarım bu maç yaparız. Yani inşallah, ben öyle ümit ediyorum. Direkt yükleri kıracağım ama sanki bir MS var ya. Ama hem video çektiğimden dolayı hem de oyun oynadığımdan dolayı telefonum zaten çok iyi değil ama yapacak bir şey yok. Şükürler olsun, buna da biz razıyız hocam. Şimdi bunlardan bir ulti kasmam lazım. Umarım kasacağım yani inşallah. Sanki biraz yavaş doluyor gibi. Bakalım yenerim umarım. Ultiyi doldurdum, gösterdim ultiyi aldım diye. Şimdi etraftaki bana kırdıkları yükleri alacağım. Eyvallah eyvallah. Oo eyvallah. Bence bu kadar yeter ya. Yani öyle düşünüyorum. Yok yok. Kırılmış madem Ecrin. Ecrin'e de şöyle bir kalp atalım. O kadar kırmışlar. Al diyor. Almazsa kaybolur. Şimdi ortaya geçip direkt kalp basıp, pardon, emoji basıp başlayacağım. Abi çok o Saizo niye vurmuyorlar? Bir vurmamazlık oldu orada, nedenini ben de bilmiyorum. Aslında ben çok, çok sadece bir kişiye daldığım için yenilebilirim de. Aha, oto bastı. Oto basmasa belki giderdim. Bir MS de var sanki biraz ama yapacak bir şey yok. Hiperle girdim. Giremedim, öldüm. <laughs> Öldüm. <laughs> Yapacak bir şey yok. O zaman diğer şey geçelim, umarım yaparız. Bir kişi eksiyiz arkadaşlar ama bir kişi eksik olmamız bence bir şey değiştirmez. Bir arkadaşımız çıktı, yapacak bir şey yok. Az önce denedim olmadı, umarım bu sefer olur. İkinci denemedeyiz şu an. Bu sefer yani MS sanki az öncekine göre iyi. İyi de yük attı. Bu sefer fazla yük alacağım. Yani az önce az yük aldım. Herifler beni yediler, bitirdiler yani. Ejder'in yok bu sefer, çevrim dışı oldu, attım yani, yapacak hiçbir şey yok. Buradaki iki yük alalım hocam. Şu yükü de alalım. Eyvallah kırdığınız yükler için. Tekrardan teşekkür ederim arkadaşlar. Oo, aşağıda fightlaşıyor Hayra Yiğit'le Xlajer. Alalım yükleri. Herkes yük kırıyor ama umarım bu sefer alacağım. Çünkü bu sefer o fake yedim la. Bu sefer nasıl söyleyeyim? Lan ne oluyor lan? Ne ulti atan? Bak kızıyorlar alttan. Ulti alacağım Karnox'tan. Alabilirsem. Dela'ya bakın. Dela'ya bakın. Lag'a bakın. Neyse, yapacak bir şey yok.
Yani bu sefer fazla bak, başladıktan sonra direkt kaçacağım. Çünkü vururlar diye düşündüm. Bak yok, vurmuyorlar da. Bunlar akıllılar. Ne hangisi? Yani hangileri fazla taraftaysa oraya gideceğim. Nereye ulti attı? Abi niye bu kadar çok kötüyüm? Dislike yedim kedicikten. Hadi girdim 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 girdim. Allahu Ekber. Oo, yok ettim ortalığı. Bak iyi killer aldım burada. Yukarıda birbirlerine ulti kasıyorlar. Hayır Yiğit öldü. Ultimizi gösterdim. Aldım mı? Kaç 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 kaç. Boş hiper Enzo'dan. Buradan artık kalp atıp tebriklerimizi basıyoruz. Çünkü garantilediğimi düşünüyorum. Buradan da alamazsam da artık yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar, ne diyeyim. Denemiş oluruz. Enzo oradan fake atmaya çalışıyor. Game, pardon ne game? Gamer, TR Gamer ulti ile bekletiyor. Gelirsen yakarım seni diyor yani, anlayacağınız. Hadi bir daldım. Oo. Ultiyi gördünüz mü? Ultiyi gördünüz mü? Ultiyi göstermelik hocam. Tarihin en ultisi <laughs> olabilir. Aa. O Xavier öldü. Hayır. Geri dur. Lan nasıl? Ha, maçı saldı. Thank you. Gamer sağ ol, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, siz de gelmek istiyorsanız sadece Instagram kanalıma gelmeniz yeterli. Aşağıda ve yorumlarda, yani açıklamada ve yorumlarda linkini bulabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.